Kazım Bey, belediyeler aslında borçlu belediyeler diye sık sık eleştirilir. Malum Türkiye'de bir ekonomik kriz de var. Odunpazarı Belediyesi'nin mali durumu şu an ne durumda, ne aşamada? Borçlarınız çok mu yoksa belediye bu anlamda işte bütçeden fazla veriyor mu?
Şimdi bizim e, yılbaşı itibariyle, yani otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihi itibariyle e, gelir gider e, durumumuz netleşti. Buna göre e, iki bin yirmi iki yılı içerisinde Odunpazarı Belediyesi'nin beş yüz seksen yedi milyon sekiz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli lira geliri olmuş. beş yüz kırk altı milyon sekiz yüz bir bin dört yüz on iki lira gideri olmuş. Yani kırk bir milyon kırk dört bin beş yüz otuz sekiz lira bütçe fazlası ortaya çıkmıştır. Odunpazarı Belediyesi bütçe disiplinini sağlamış ve e, harcamalarını düzenli hale getirmiş bir belediye. E, iki bin yirmi bir yılında da bütçemiz fazla vermişti. iki bin yirmi yılında da bütçemiz fazla vermişti. O nedenle e, bizim e, e, bu tür e, bir sıkıntımız söz konusu değil. E, borçlarımız ise e, şu anda toplam e, iki bin yirmi iki yılı içerisinde iki yüz elli altı milyon lira borcumuz var. Bu iki yüz elli altı milyon borcumuzun yüz ellisi yapılandırılmış borç. Yani uzun vadeli yayılmış ve işte yetmiş ay, seksen ay gibi taksitlere bölünmüş borç. O nedenle bir sıkıntı söz konusu değil. Geri kalan bölümü de cari borç dediğimiz müteahhitlerin hak edişine bağlı borçlar. Onlar da zamanı geldikçe ödenen borçlar. Bizde şu anda piyasa borcu olarak Kasım ayından önceki bir tarihte Odunpazarı Belediyesi'nden alacağı olan hiç kimse çıkmaz. E, disiplinimizi sağlamış ve ona göre borçlarımızı ödemiş durumdayız. E, Odunpazarı Belediyesi'nin bütçe itibarıyla borçlanabilme yeteneği ya da kapasitesi de e, netleşmiş durumda. E, iki bin yirmi iki yılı rakamlarına göre bir milyar elli üç milyon dokuz yüz kırk iki bin lira e, net olarak borçlanabiliriz. Buna e, yasalar müsaade eder. E, dolayısıyla da e, borçlanmayla ilgili bir sıkıntımız, sorunumuz da söz konusu değildir. E, yüz, e, yüz otuz yüz kırk milyon lira civarında da meclis kararıyla borçlanabiliriz. E, bizim e, bilançomuz e, zaten düzenli bir biçimde e, gerek e, İller Bankası'na gerek e, devlet e, kurumlarına iletiliyor.
E, bir sıkıntı söz konusu değil bizim açımızdan.
Efendim, seçimden önce vaatlerde bulunmuştunuz. Bu vaatler gerçeğe dönüşüyor mu? Ne durumdasınız? İstediğiniz seviyede misiniz?
Bizim e, seçimlerden önce yirmi beş ana e, projemiz vardı. E, bunlarla ilgili e, büyük çoğunluğunu gerçekleştirdik. E, ama e, bürokratik engeller ve zaman e, bazılarını e, engelledi. Şu anda e, örneğin şu karşıda gördüğünüz e, bölümü, e, araziyi tamamen kamulaştırdık. Ama kamulaştırma işlemimiz üç yılda zor bitti. Plan tadilatını da yapmak suretiyle e, Büyükşehir'den e, bir bölü beş binlikleri geçti. E, henüz bir bölü binliğini yapacak e, aşamaya gelmedik. E, o, o da Kültür Varlıkları e, Koruma Kurulu'nda şu anda. O da biterse Odunpazarı Belediyesi e, buranın planını yapacak ve ondan sonra Büyükşehir'in onayına sunacak. Yani en hızlı giderse Mayıs, Haziran gibi olur. E, ondan sonra bunun e, inşaat haline dönüşmesi bu e, süreyi, yani iki bin on dokuz iki bin yirmi dört e, dönemini e, bitirmeyi sağlamak mümkün olmayabilir. E, dolayısıyla o e, yani belediye hizmet binası işimiz e, kalabilir. Yine aynı şekilde Yunus Emre Kültür Merkezi'ni yıkıp yenilemek gibi bir projemiz vardı. O da büyük ihtimal plan e, ve bürokrasi nedeniyle e, yeni döneme kalabilir. Yüzme havuzu ve spor salonu e, taahhüdümüz vardı. E, ihalesini yaptık. İhalesini alan kurum e, henüz başlamadı. E, dolayısıyla e, günün ekonomik koşulları e, piyasayı da etkiliyor. E, o kurum e, nasıl iki bin yirmi dörde kadar bitirir mi bitirmez mi bilemiyoruz. E, e, onun dışında e, söz verip de yapamadığımız bir şey kalmadı gibi. E, ama e, biz biliyorsunuz her mahalleye bir kreş, e, toplamda yüz kreş diye bir taahhüdümüz vardı. E, Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi bire on dört sayılı bir genelgesi kreş yapmamızı, kreş yeri kiralamamızı, kreş yerine inşaat yapmamızı engelliyor. Dolayısıyla bu konuda da e, sonucu tam olarak alamayabiliriz ama e, biz e, iddiayla e, işlerimizi tamamlamaya çalışıyoruz.
Efendim, biliyorsunuz yüksek ihtimalle on dört Mayıs'ta bir seçim olacak. Seçim rüzgarı esmeye başladı. Siz nasıl bir seçim süreci bekliyorsunuz? Sizin adayınız Kılıçdaroğlu. Onu biliyoruz.
Evet.
Nasıl bir süreç bekliyorsunuz?
Şimdi e, bizim e, Kırsala ve şehirde değişik mahallelere ziyaretlerimiz var. otuz beş mahallemizin yaklaşık yirmisini taradık. Kırsalda da köylerimizi taramaya başladık. Birkaç kez gitmiştik ama şimdi artık iki bin yirmi üç seçimleri bahanesiyle gidiyoruz. Yarın yine bir grup köye gideceğiz. İlçe ziyaretlerimizi yapıyoruz. Biz çalışmaya başladık. Seçim bürolarını tutmaya başladık. Altılı Masa adayını açıkladığı gün seçim bürolarının gidilmesini de tamamlayarak aktif olarak çalışmamızı hızlandıracağız. Elimizde değişik anketler var. Bu anketlerden elde edilen sonuçlara göre Eskişehir'de Millet İttifakı'nın oy oranı yüzde altmışlarda. Zaman zaman geçen anketler de var ama altmışın altına henüz düşmüş değil. Dolayısıyla Cumhur İttifakı da yüzde kırklarda. Biz Türkiye'nin tümünde böyle bir sonuç çıkacağını umuyoruz.
Efendim biliyorsunuz İYİ Parti'de bir kongre süreci yaşandı. Bu süreçte İYİ Parti'nin oylarının yüzde dört, yüzde beş oranında azaldığı da konuşuldu. Ee, seçim sürecinden sonra da bir yüz dokuzluk bir istifa söz konusu, yüz dokuz adet. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Çünkü sonuçta sizin ittifakınızı ilgilendiriyor.
Ben şimdi ittifakımız içindeki bir partinin iç işlerini yorumlamak bizim açımızdan doğru bir şey.
Hata mıydı sizce?
Doğru bir şey değildir.
C H P'ye geçiş olur başkanım. İYİ Parti'den C H P'ye.
E, duymadım. Duymadım. E, ama biz e, böyle bir hamle yapmayız. E, çünkü İYİ Parti bizim e, ortağımız bir parti. İYİ Parti e, yükselsin, ayaklansın. E, Türkiye demokrasisi için e, avantajdır diye düşünüyoruz. E, onun önündeki engeller varsa biz kaldırabiliyorsak kaldırmaya gayret ederiz. E, ama iç işlerine de karışmayız.
Eskişehirspor transfer tahtasını açıyormuş başkanım.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Duydunuz mu?
Bazı görüşmeler olduğunu biliyorum, duyuyorum. İnşallah açılır. İnşallah.
Tamam.